Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle efsane videoyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar e, e, uzun zamandır söz verdiğim Among Us oynuyoruz arkadaşlar. E, arkadaşlar Among Us gelecek demiştim. Şimdi yaptım arkadaşlar. Şimdi kimi öldürsem diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü katilim. Arkadaşlar nedense kardeşimin telefonunda bana çok şans geliyordu. Benim telefonumda da bana şans gelmeye başladı. Gir abi. Gir abi. Nerede bu? Nerede bunlar? Nerede bunlar abi? Nerede bunlar abi? Nerede bunlar abi? Burada. Abi. Arkadaşlar e, <laughs> video çekiyorum şu anda. Ne diyorlarsa diyorum. Ben şuna veriyorum abi. Arkadaşlar şaşırtmak istiyorum adamları. Orada şaşırtmak istiyorum bir dakika. Kayıttan mıyım bakmak istiyorum da.
Evet arkadaşlar.
Evet, kayıttayım. Evet arkadaşlar. Abi bana oy veriliyor. Yok artık. Herkes bana ha. Pro Panda'ya oy veriyorsunuz ya. Pro Panda abi. Pro Panda'ya oy veriyorsunuz. Çaktırmayın abi. Çaktırmayın abi. Yardım edin. Huu abi gitmedim. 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 Yemin billah gitmedim. Arkadaşlar yemin billah gitmedim. Oo oo gitmedim. Arkadaşlar Allah'ım on beş gibi on dört on üç şey dolana kadar hiç kimseyi öldürmeye çalışmayacağım. Çünkü yaklaşmamdan anlarlar. Geri ver. Arkadaşlar ya. Ben birini öldüreceğim artık. Abi beni duyuyorlar galiba. Aha oy verilmeye başladım galiba. Arkadaşlar bu nedense duyulmuyor bende. Abi kendime oy verecektim.
Abi. Artık bir şey söylesin biri. Sıkıldım ha. Sıkılmaya başladım. Tam karar verilsin artık ya. Arkadaşlar tek turluk oynayacağım. Ama arkadaşlar tek turluk oynamak biraz zor. Tek turluk oynamak biraz zor. Hayır. Hayır. Obi of. Kim öldürdü lan beni? Kim öldürdü lan beni? Beni kim öldürdü? Arkadaşlar ben onları öldürdüğümü sanmıyorum. Harbiden ben onları öldürdüğümü hatırlamıyorum. Kendileri mi resetlikledi yoksa?
Emir yapsan bunu. Bas.
Ben. Giren az. Giren az abi. Arkadaşlar e, bu tur çok kısa oldu. Ama izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. E, bu turda katil olmayı beceremedim. Ama diğer turlarda iyice şey iyice profesyonel geleceğim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz.